Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir efsane Squad Busters videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün artık arkadaşlar hesabımı max diyorum, evet. Biliyorsunuz ki arkadaşlar uzun zamandır Squad Busters videosu gelmiyordu. Ben de arkadaşlar çekeyim dedim ve arkadaşlar yarın da efsane bir video geliyor gerçekten. Zaten arkadaşlar yani şu an anlamışsınızdır belki bazılarınız. Yeni bir şey oldu ama ne oldu arkadaşlar, yarın videoda göreceksiniz. Bu normalde arkadaşlar bugün Brawl Stars videosu da gelecekti ama maalesef yani çekemedim. O yüzden Squad Busters videosu ile biraz idare edin. Yarın da efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar kalan cadımız kalmıştı ultimate olmayan. Onu da ultimate yapıp hesabımızı maxlayacağız. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar isterseniz kanalıma abone olup videomu like atabilirsiniz. İsterseniz de like atmayıp kanalıma abone olmayabilirsiniz. Sizin canınız sağ olsun. O zaman videomuza hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar 1105 kupayım. Artık hiç oynamıyorum gerçekten. 323'e kadar düşmüşüz. Yani arkadaşlar oyun artık sarmıyor zaten. Ben de yani videosuz kalmayın diye çekiyorum gerçekten. Artık pek fazla da oynamıyorum. Büyük ihtimal arkadaşlar belki silebilirim ama belli olmaz. Yani oyunun bence arkadaşlar güncellemesi hiç güzel olmamış. Bok gibi olmuş. Keşke böyle bir şey yapmasalardı. Eski oynanış şekli daha güzeldi. Yani yapacak bir şey yok ama. Neyse arkadaşlar şimdi tüm kahramanları arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi açmışım zaten. Mortis, Royal Kralı, Okçu Kraliçe ve Barbar Kral. Burada da bir yükseltmemiz var. Bunu yapalım mı? Evet yapalım arkadaşlar. Barbar Kralı yükseltelim ya. Şuradan 10.000 şeyim var. 4000 turboya veriyorum. Yani turbo daha yükselsin. Başka ne açabiliyoruz? Bunu açamıyoruz mu? Niye? Ha, buradakileri mi almamız lazım acaba? Ne yapmamız lazım? Herhalde buradakileri tamamlamamız lazım. Yani buradan ne alabilirim ki abi? Bir şey yok ki alacak ya. Şu anlık kalsın o zaman arkadaşlar. Barbar'ı şu an turbosuna kadar yükseltmiş olduk. Ayrıntılara bakalım. Aynen öyle. 3. turbo kalmış. Şunları da yükselttiğimiz zaman Barbar'ı fulleriz. Barbar Kralı fulleriz diye düşünüyorum. Şu etkinliği de arkadaşlar da şu görevleri hiç almadım. Yeni şey gelecek diye. Neydi artık yeni harita mıdır nedir? O canavar sezonunda <laughs> nedir artık? O gelecek diye daha almadım. Savaşlara gidelim arkadaşlar takıma. Gördüğünüz gibi şuradan cadıya geliyoruz arkadaşlar. Cadı daha ultimate olmamış. Son ultimate olmayan karakterim. Yani bunu da büyük ihtimalle arkadaşlar yapacağız bu videoda. Zaten ne kadar kalmış arkadaşlar? Yani bir tane ultra çıkartsak zaten aynen öyle. Ya da iki tane 3 yıldız çıkartsak her türlü olacak. O zaman nasıl yapacağız arkadaşlar? Hemen gelelim şuraya. Buradan arkadaşlar yıldız sandıklarımız var. İki tane yıldız sandığı açacağız. Herhalde buradan yaparız diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar büyücüye zaten hatırlıyorsunuz ki ultimate hali gelmişti ama arkadaşlar yani oyuna daha eklenmemişti ve normal şu görünüşteydi. Onun da arkadaşlar görünüşünü getirdiler. Bakın şu şekilde, bu da güzel olmuş gerçekten. Cadımızı da arkadaşlar ultimate yapıp artık hesabımızı maxlayacağız ve buradaki sandıkları açalım o zaman. Hadi bana 3 yıldız ver ya bak. 2 yıldız, 2 yıldız mı verdi lan yoksa? Aa, niye 2 yıldız verdi arkadaşlar? Oğlum 2 yıldız verme ama bakalım bir.
Abi herhalde arkadaşlar bizim <clears throat> 3 çıkarmamız lazım. 3 çıkartırsak çok iyi olur gerçekten de abi 3'ü nasıl çıkaracağız anlamadım. O zaman yıldız sandığını açacağız herhalde arkadaşlar. Bu videoda cadı ultimate olmayacak ya. Bakalım bir. Bana 3 yıldız vermesi lazım ya. Abi 2 verdi ama hayır. Gerçekten 2 mi verdi? Vallahi 2 verdi ya abi, şaka mı? Lan ben dedim ultimate yaparız da abi yapamadık. Lan oyun bug'a girdi. Ha. O zaman arkadaşlar bir çaremiz var tabi. Burada şimdi ultra garantili vereceği için arkadaşlar 167.000 altın harcayacağım. Evet. 903.000 altın var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani altın harcayacağım ya. Vallahi arkadaşlar sizin için harcayacağım. Zaten bu videonun konusu son ultimate cadımız olacaktı. O yüzden buradan da arkadaşlar geliyorum ve sizin için ultra garantili yıldız sandığı da altın vererek açalım. Haydi bakalım. Ve buradan da herhalde artık 3 yıldızı veriyor ve cadımızı da arkadaşlar ultimate yapmış oluyoruz. Aynen öyle. Oğlum bu niye bug'a giriyor lan? Neyse. Buradan arkadaşlar yükseltiyoruz ve cadımızı ultimate yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun son ultimate'imiz. Artık arkadaşlar hesabımızı maxladık. Yıldız sandığı zaten arkadaşlar açamıyoruz. Çünkü şu an yükseltecek hiçbir şey yok gerçekten. Tüm kartlarım ultimate ve ultra. Yani artık bunların da ultimate'inin gelmesini bekleyeceğiz. Çünkü yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar son bir maç atıp da videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar şimdi hemen o zaman maçımıza girelim. Haydi bakalım arkadaşlar, benim kadrom bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben arkadaşlar oynamadığım için yani kadrom bu şekilde demeyeyim de böyle kalmış. Neyse biz maç atalım yeter arkadaşlar bizim için. Maçımız önemlidir. Haydi bakalım. Kazan dairesi ve pinyata partisi. Abi vallahi arkadaşlar oynanışını hiç sevmiyorum bu oyunun ya gerçekten. Neyse. Artık arkadaşlar herhalde en fazla Brawl Stars videosu atarım diye düşünüyorum. Çünkü belki arkadaşlar PUBG videosu da gelebilir bu arada gerçekten. Çünkü PUBG'yi de umarım seversiniz. Yani bayağı artık güzel videolar gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. 1000 abone zaten olduk gerçekten. 1000 abone özel video da gelecek abi, onu da unutmayın. Vallahi arkadaşlar bayağı değişiklik olacak. Brawl Stars'a bugün arkadaşlar kaza eklendi. Yani abi aslında arkadaşlar bayağı video konum var da bugün fazla müsait olmadığım için sizlere bu videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. O yüzden elimden geleni kadarıyla bir şeyler yapacağım. Yarın da efsane bir video ile karşınızdayım ve arkadaşlar yarın Kurban Bayramı. Gerçekten bayramınız kutlu olsun şimdiden. Belki yarın kutlayamam diye yani video belki gelmeyebilir arkadaşlar. O yüzden şimdiden kutlayayım. Oğlum baksana abi şu oynayışa bakar mısınız arkadaşlar ya? Abi ben hiç beğenmedim. Gerçi aa öldürdük lan. Şimdi ben bir şey anlamadım ama bak hep zaten arkadaşlar yavaş koşuyor abi. Eski sistemde çok güzel koşuyordu, hızlı koşuyordu filan. Yani bayağı iyi abi ya, bu ne? Şöyle alev topu aralar falan var arkadaşlar. Hiç anlamıyorum gerçekten. Buradan domuz minciyi aldık. Şöyle hemen devam edelim. Shelly ver.
Shelly'yi de aldık. Şuradan Shelly'nin arkadaşlar ultimate hali yine güzel gerçekten. Ama abi gerçekten hesabımızı max yaptık. Artık yani Squad Busters arkadaşlar yapılacak bir şey kalmadı. Hesabım da max olduğuna göre yani yapacak bir şey yok. Aynen öyle ya. Başka bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Zaten kosmeleri de aldım artık. Yani tazmiyetiyle alınan kosmeleri arkadaşlar. Bazılarını da alamazsak da parayla biz de elimizden gelen kadarıyla aldık. Oh, şuradan güzel kestim de. Abi şu oyunun şeyini anlamadım ya, baksana. Abi ne oluyor abi, ne oluyor arkadaşlar? Oha oğlum, bazı takımlar öyle bir güçlü ki. Baksana abi canıma. Yani arkadaşlar bak raf saldım ama yine bir şey yaramıyor oğlum. Doktor T'nin yengeci ne yapıyor burada? Neyse şunu da keser miyiz? Bu arada arkadaşlar o Mortis de gerçekten çok iyi. Burada kestik. Aa, bu beni kovalayacak. Hayır. Aa bak abi, gördünüz mü arkadaşlar takımı? Abi bunlar nasıl beni alıyor ya? Aa öldüm. Ah öldüm. Ne yapayım şimdi, ben hiçbir şey yapamadım ki abi. Neyse dördüncü çıktık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Buradan da dördüncü bir şekilde çıkmış olduk. Artı 2 kupamızı aldık ve başka da bir şey yok. Aynen öyle. Altın vermeye gerek yok. 735 bin altınım kalmış. O da kalsın artık, bir yere lazım olur diye düşünüyorum. Frank verdi. Frank niye veriyorsun abi bana? Tamam, buradan da bir şey vermedi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle beraber Squad Busters'ta artık hesabımı maxladım gerçekten. Burada savaş modları falan var. Görevler de bu şekilde olmuş lan. Hesabımı maxladım arkadaşlar. Hem kahraman olarak falan hem şu ultimate'ler olsun. Yani umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bayramınız tekrardan kutlu olsun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.